Eğer videoya bu gözle bakacaksan hiç izleme. Senin hayalin neyse senin derecen odur. Üçüncüsü, her gece yatmadan bir saat önce lütfen ama lütfen ve son yedinci madde, bir yaklaşsana şimdi, yaklaş yaklaş. Son haftada Galata gibi dimdik durmaya devam edeceğiz. Herkese selamlar, herkese merhabalar. En baştan şunu söyleyeyim. Hocam video uzun olmuş, çarpı iki alacağım. Aşağıda böyle bir yorum falan yok mu? Şöyle yedi madde hızlıca bir okuyun falan. Geç bunları. Eğer videoya bu gözle bakacaksan hiç izleme. Çok net söylüyorum sana. Bizim öz samimi tayfaya söylüyorum arkadaşlar. Net bir şekilde. Bugüne kadar koçluk yaptığım yüzlerce güzel insanın ortak olarak yaptığı, yani hepsinde deneyimlediğimiz çok güzel fayda sağlayan yedi tane falan maddemiz kaldı. Son hafta için Y K S'ye son yedi gün kala bunları detaylı bir şekilde sana anlatacağım. Bazen itiraf ediyorum, bu kamera karşısına geçince daha çok bunu kısaltayım kısaltayım derken olayın özünü anlatamadığımız oluyor. Ya böyle bir şey kompleksten bir çıkmamız lazım. Şu son haftayı detaylı konuşalım. Şöyle geriye bir yaslan. Bırak şu yorumlara falan takılmayı. Bırak Allah aşkına, ne yorumcusun arkadaş ya? İlk yorum son yorum. Ya sıkılmadın mı hala bunlardan? Aşağıda gelip böyle ölüm muhabbeti yapanlar da olacak. İşte kabirde mezara gireceğiz. İşte kabirde sınava gireceğiz. Ahiret sınavına gireceğiz falan. Ya geç şunları artık. Sınav şu tarihte yapılacak ve bunu değiştirmediler. Evet, değişmesi de ben de isterdim. Daha güzel bir ortamda girmeyi tabii ki isterdim. Ama artık son bir hafta biz son maddeleri bir konuşalım ve aslanlar gidip gidip, gidip şu sınavı bir yapalım. İster hayalin ilk beş bin olsun, ilk bin olsun ki bu tarz çok fazla öğrenciyi koçluk yaptık. İsterse yüz bin olsun, o da fark etmez. Senin hayalin neyse senin derecen odur. Bunu unutma ve ortaklaşa paylaşan birçok şey, gel hadi bir kulak ver şimdi. Önce şöyle başlayalım mı? Birinci madde. Sınav giriş yerlerine gidilmeli mi? Kesinlikle gidilmeli. İnsanlar hatta birkaç kez de gidebilirler. Sanki daha önce biz bunu yaşadık, bir daha yaşadık, bir daha yaşadık. Çünkü beyin bunu biraz daha sıradanlaştırsın. Yani heyecan miktarını biraz daha azaltsın, sana çok çok faydası olacaktır. Bu birinci madde. İkincisi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz Y K S'yi çöz demiştim ısrarla. Hatta P D F olarak çıkart öyle çöz demiştim. Evet, şu bir gerçek. Biraz aşinalığımız var sorulara ve hani biraz daha netimiz yüksek gelebiliyor. Sorun değil, gelsin. Ama şuna dikkat et. Daha önce çözdüysen bunu diyelim yüz net yaptıysan ya da altmış net yaptıysan fark etmez. Geriye kalan sorular niye kaçtı? Onları bir kere daha gündemine al bu hafta içerisinde. Çünkü iki bin on sekiz M S Ö'ye baktığımızda iki bin on dokuz M S Ö ile gerçekten aynılıklar var. Benzerlikler gerçekten fazla. T Y T'ler benzeyecek mi? Benzeyecektir. Ha, ne kadar farklı olur bunu bilmiyoruz ama bir şekilde benzeyecektir. A Y T'ler de benzeyecektir. O yüzden bunları kesinlikle bir kez daha gözden geçir ve çöz güzel insan. Üçüncüsü, her gece yatmadan bir saat önce lütfen ama lütfen en kıymetli gördüğün A Y T konularından birer tanesini seç. De ki ben pazartesi akşamında fizikle alakalı son şunu okuyacağım ve öyle yatacağım. Çünkü bilimsel olarak ispatlanmış bir gerçek var. Uyku öncesi bakılan son bilgiler, son hafızaya giren şeyleri beyin uyku sırasında çok daha öncelikli sıraya koyuyor ve bunları sana unutturmuyor. Çok daha iyi şekilde hafızanda kalıyor. Hatta bunu son günün bir gece öncesinde bile yapabilirsin. Yeter ki uyku öncesi bir alışkanlık olsun. T Y T'yi koyma buraya. Biraz daha A Y T odaklı git. Hangi dersi koyayım? Burada şöyle bir parantez açalım. Pazartesi günü mesela komple fizik günü ilan edebilirsin. Salıyı komple kimya, çarşambayı biyoloji ya da bir tam tersi işte Tarih, coğrafya, felsefe ya da dilciysen hani fark etmiyor. Bir şekilde bir dersi bir güne komple koyup artık resmen şöyle büyük bir bayram temizliği gibi bir şey yapıp artık kapıya kilidi koyarsın ve dersin ki ben artık sınava hazırım cümlesini yavaş yavaş söyleyebilirsin güzel insan. Bunu mutlaka uyguluyorsun. Hatta elinde varsa bir masa lambası edin. Normal ışıkları kapatıp bir masa lambasında bunu yaparsan çok daha iyi bir şekilde odaklanmayı yükseltirsin ve hafızamızda bunlar yer edecektir. Dördüncüsü, biyolojik olarak asla kendini yıpratma. Hocam on iki saattir şu masanın başındayım, hala bir şeyler çalışıyorum ve belim koptu. Kopsun, bırak orada kalsın. <laughs> Ne yapıyorsun? Bu kadar yüklenme kendine. Çünkü birkaç gün sonra, belki üç dört gün sonra bizler sınava gideceğiz. Ve o sınavda çok ciddi bel ağrısı, baş ağrısı, boyun ağrısı falan çekemeyiz. İster on bin derecesine oyna, ister elli bin lira fark etmez. Eğer T Y T denemeleri seni çok fazla yoruyorsa, ki genelde sıkılmalar hep ondandır. Bu çok çok normal. A Y T o kadar sıkmaz insan ama T Y T çok fazla sıkıyor. Bunun farkındayım. Özellikle bunun için sabahları uyandığında gerçekten biraz ağrınsızın varsa lütfen o denemeye başlama. Ama şunu da unutma. Bir denemeye başladıysan onu da yarıda bırakma. Hocam denemeye başladım, yarısında uyumuşum. <laughs> Niye gülüyorsun ya? Allah aşkına niye gülüyorsun? Bu komik bir şey değil. Bu çok kötü bir şey. Hocam denemenin yarısında başım çok ağrıdı, bıraktım çıktım. Çok iyi yapmışsın. Hatta bazıları gidiyor buzdolabından bir şey alıp yiyor, su falan içiyor, geri geliyor. Ya böyle bir rahatlık olabilir mi? Yapma artık bunu. Sınav günü beynin sıkıştığında, bunaldığında aynı şey yine isteyecektir senden. Bunu asla yapmıyorsun. Tam tersine tam odak çöz. Bazı günler fire ver denemelerden ama ertesi gün çok güzel bir şekilde çöz. Peki hocam sınavdan bir gün önce deneme çözmeli mi? Eğer ki deneme sonucunu kafanda çok büyütecek biriysen asla çözme. Net söylüyorum sana. Eğer ki yok hocam benim için bir deneme zaten o kadar kafamı niye takayım diyorsan o zaman çöz. Hiçbir mahsur yok. Hatta şunu da söyleyeyim. Son hafta çözülen denemelerdeki inişlere çıkışlara asla takılma. Yemin ederek söyleyeceğim sana. Öyle öğrencilerim oldu ki sınava son bir hafta kala, üç beş gün kala en düşük T Y T netlerini yaptılar biliyor musun? Yani hocam ne oluyor ya, biz bittik mi, biz gittik. Hayır, öyle bir şey yok. O gün sana denk gelen T Y T denemesi, o günkü stres durumun seni buraya düşürdü. Hiçbir problem yok burada. Bir sonrakinde hop geri yukarıda. Dalgalanmayan deniz olmaz. Bunu asla unutturma kendine. Bunu da bir anlaşalım. Beşincisi, odaklanmak ile alakalı yapabileceğin en güzel adım ne biliyor musun? Önce virüsleri temizlemektir. Ne virüsü? Cep telefonları. Artık yerin dibine at şunları ya. Ya artık fırlat gitsin şunları ya. Ya bırak artık, hala bırakamıyorsun. Instagram'da neyin bilgisini arıyorsun? YouTube'da bu kadar nasıl vakit geçiriyorsun hala? Neyin peşindesin? Çık artık şuralardan ya. Ne kadar çok yorum okuyorsun. Sana ne milletin attığı yorumlardan? Çık artık şuradan, deli misin? Bırak artık şu telefonu. Bırak. En fazla ders dışı bir on beş dakika kullan yeter. Çünkü şuraya giren virüslere artık gerek yok. Sen hatta belki gece yatmadan önce bile hala son kez bir Instagram'a bakayım, son kez bir YouTube'a bakayım falan derken neyi ıskaladığının farkındasın değil mi? Son bir saati biz başka bir yere ayırdık. Sosyal medya diyetini, detoksunu yapmak zorundasın güzel insan. Bırakıyorsun o telefonu, hatta moralini bozan arkadaşlar varsa telefonla görüşmüyorsun bile. Arama, açma da. Sonrasında görüşürüz de bırak, sonra konuşursun. Bir hafta, iki hafta sonra zaten konuşacaksın onlarla istersen. Bu seçim sana bağlı. Hatta telefonu şu an komple kapatanlar bile var. Gidip tuşlu telefonlara dönüş yapanlar var. Net bir şekilde söylüyorum. Altıncı madde. Etraftan çok fazla taktik geliyor.
Lütfen sen kendi taktiklerini artık belirle. Al bir A dört kağıdı, koy önüne, teker teker. Gri Koç şu konuda çok haklı. Evet, bunu yazdım birinci sıraya. İkinci sırada işte şu hocam şöyle bir şey demiş, o da çok mantıklı geldi bana. Evet, bunu yapıyorum. Üçüncü sırada şunu yapıyorum. Bak bunları teker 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 yaz. Hatta başına kocaman şunu yaz. De ki bu işte atıyorum Ahmet'in sınav taktikleri bunlardır. İşte atıyorum orada Ceren'in sınav taktikleri bunlardır. Yaz bunları, bunlar sana özeldir. Kafanın çok karıştığını biliyorum. Hatta burada işin mizahi tarafını da konuşalım biraz. Hani anne baba bile şu an taktik veriyor. Farkındasın değil mi? Geliyor mesela anne, işte hatta geçmiş yıllardan bir öğrencim geldi. Hiç unutamam o anıyı. Hocam dedi, ne olur anneme söyleyin bana taktik falan vermesin artık. Niye dedim? Hocam yaptığı şeyi aynen göstereceğim size. Ee, hocam geliyor yanıma akşamları. Saçımı okşamaya başlıyor. Kızım sen bunları kafana takma. İyi çalışıyorsun. Ama şunu da unutma. Sen zaten çocukken de çok kafan basmıyordu. <laughs> Zor öğreniyordun, zor çalışıyordun ama sonrasında hepsini hallettin. Hocam diyor o kadar geçmişe gidiyor ki hani bazen diyor orada takılıp kalıyoruz. Resmen moralim bozuluyor. Geri çıkarana kadar canı çıkıyor annemden hani toparlamak adına. Baba motivasyonu zaten bilirsin, ucunda ölüm yok ya falan, böyle bir Polat Alemdar konuşmasında genelde öyle oluyorlar. Niyeyse. Ya da böyle hani şey oluyor, ona ben daha çok bayılıyorum. Hani işte hani kazansan da kazan. Sen bizim kızımızsın. İşte da sen bizim oğlumuzsun ama kazan. Yani <laughs> şimdi dilde geçen tamam bu ama mimikler direkt ama kazan yani. Bir zahmet kazan falan. Yani herkes bir taktik veriyor. Herkes iyi niyetli. Burada artık kendi son taktiklerini vermek istiyorum. Hatta hiç unutamadığım bir şey daha söyleyeyim sana. Sınav günü, sınav bahçesi. Allah'tan şimdi sınav bahçesine giremeyecekler ama yine dışarıda şu taktikleri verebilecekler. on dakika ben şahit oldum. Yıllar önce tam böyle giriyorum. Bir tane öğrenci gitmek üzere. Annesi çağırdı. Kızım bir gelsene dedi. Bak boş bıraktığın soruları geç olur mu dedi. Hani orada ya düşünsene anneciğim ya sen <laughs> hani ne yapayım anne yani bunu niye şimdi söylüyorsun? Sen tamam iyi niyetlisin ama hani kafalar gerçekten karışabiliyor. O yüzden bunların hepsini artık kulağını kapat ve içselleştirdiğin taktiklerini bir kağıda teker teker yaz güzel insan. Ve son yedinci madde. Bir yaklaşsana şimdi. Yaklaş yaklaş. Bak. Bugüne kadar bizi çok sıkı sıkıya takip ettiysen hep söylediğimiz bir şey var. Elinden geleni yapanı sen başarısızsın denilmez. Kim diyorsa umurumda değil. Hocam şöyle bir sonuç gelecekti ama böyle geldi. Umurumda değil, konuşsunlar dursunlar. Sen elinden geleni yaptın. Hem de böyle bir pandemi sürecinde. Hem de böyle bir ortamda sınava giriyorsun. Belki hiç kimsenin bilmediği sıkıntıların, dertlerin var. Kimseye anlatamıyorsun bile. Geç bunları. Allah aşkına bir tanesi bile düşünme bunların. Düşünüyorsan da yüzleş bunlarla. De ki tamam kardeşim ben bunlara rağmen elimden geleni yaptım. Elini kalbine sık sık koy bu hafta. Vallahi net söylüyorum. Günde on beş dakika kendine zaman ayır. Elini kalbine koy. Ben elimden geleni yaptım. Ve artık gerisine karışmıyorum. Bunu sık sık söyle kendine. Çünkü ne kadar çok çalışırsak çalışalım işlerin son noktasında kontrol bize değildir. Bir nasibimiz varsa bu zaten olacaktır. Sen istemesen de olacaktır bu. O yüzden ne olur son noktaya kadar geldin. Şimdi senden asıl büyük motivasyonu, yani kendine inanmanı, güvenmeni istiyorum. Ekran koruyucunu bile öyle bir şey yap ki kendine güvendiğinin bir ispatı olsun bu. Bırak kulaklarını kapat. Kimsenin ne söylediğine takılma. Ekran koruyucunla konuş. Masanda atıyorum bir tane yazıyla konuş. Bir motivasyon sözüyle konuş. Ailene mahcup olma korkusu. Bu korku o kadar kıymetli ki. Birilerine karşı mahcup olma korku ne kadar güzel bir şey. Hala böyle insanlar kaldı mı? Bununla övünmelisin. Bunu, bu çok çok güzel bir şey. İnşallah bunu hiçbir zaman kaybetmezsin. Ama şunu unutma. Başarısızlık ve başarı tanımında alakalı bir sıkıntı olduğu için onlardan korkuyorsun belki de. O yüzden bunu değiştirmeye gayret et.
Yani annem, babam benim nasıl çalıştığımı gördü, buna şahitler. Yıllar önce bir tane velimiz vardı, geldi ve şunu söyledi var ya, inanılmaz etkilendim ondan. Hocam dedi, bizim oğlumuz artık hiçbir yere kazanamasa da sorun değil. Bu yıl nasıl emek verdiğini gördüm hocam dedi ya. Vallahi helal olsun bu çocuğa. Bir önceki yıl beni çok üzmüştü ama bu sene çok farklı bir öğrenci oldu. Artık benim ona güvenim tam. Hayatta bundan sonra da başarı olur dedi. Şu anda çok güzel bir mühendislik okuyor. Ne olur güzel insan, hepsini toparla. Dedim ya, kalbine güven. Hadi buraya kadar geldik. İnşallah o valizler dolacak. Son haftada Galata gibi dimdik durmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Güle güle.